MHP lideri Devlet Bahçeli de Ankara'dan partisinin seçmen iletişim merkezi açılış töreninden verdi mesajlarını. CHP'ye yüklendi. Hem demlenip hem milliyetçi olmak imkansızdır. CHP demek DEM demektir diye konuştu.
50 gün sonra Ankara'nın prangalarından kurtuluşunu hedefliyoruz.
Partisinin Seçmen İletişim Merkezi açılış töreninde kürsüdeydi MHP lideri Devlet Bahçeli.
Geride kalan 5 yılda Ankara'ya çivi çakılmamıştır. Kutuplaşma ve kargaşadan başka bir şey görülmemiştir.
Gündeminde yerel seçim, eleştirilerinin hedefinde ise Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve CHP vardı.
Fason milliyetçilere aldanacak yoktur. Hem demlenip hem milliyetçi olmak imkansızdır. Demlenmiş CHP karışık ve kavgalıdır. CHP ile DEM'in ayrı ayrı aday belirlemesi sinsi bir oyundur. Çünkü CHP demek DEM demektir. Bugünkü CHP yönetimi PKK'nın eline geçmiştir.
Ve MHP lideri konuşmasını kayıp yıllar son bulacak sözleriyle tamamladı.
CHP ve DEM'in yönetimindeki diğer büyükşehir ve il belediyelerini Cumhur'un iradesiyle birleştireceğiz. Kayıp yıllar Allah'ın izniyle son bulacaktır.